Merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Oyundayız kanalına hoş geldiniz. Bugün Cry of Fear oynayacağız. Korku oyunu. Siz de biliyorsunuzdur. Siz de biliyorsunuz. Açıklama falan söylemeyeceğim. Direkt oyuna geçelim isterseniz. Hemen oyunumuzu açalım. Bunda bir şey söyleyeceğim. En sonunda yani böyle kapatamayabilirim çünkü Cry of Fear'dan çıkmam gerekiyor. Bir de ben webcam'dan çekiyorum. O yüzden bana lütfen ezik demeyin. O yüzden en sonunda biraz durabilirim. İsterseniz hemen oyunumuza başlayalım. Launch dedik. Bir de siz beni görmeyecek misiniz? Görmeyeceksiniz ama işte oyunu görmeyeceksiniz ama beni tam oyunu görmeyeceksiniz. Tek onu diyeyim. Load game yok. Oynayın başlıyoruz. Neden load game'e giriyorum? New game easy. Bu arada kameraya bakmayacağım. Oyuna bakacağım. O yüzden evet. Bak burada ilk bölümde Jeff <coughs> Scare olduğu için bazen arkama bakıp gidebilirim. Zaten onun yerini de biliyorum. O yüzden hop, lanet olsun adamım. Hey dostum, çıkış nerede? Hop. Jeff Scare. Bir de oyun oynarken çok bir konuşmayacağım. Açıklama da yapmayacağım. Küfür edebilirim. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor jumpscare'ımız. Bitti mi? Söyle. Neden gelmiyor? Bitti mi? Bitmiş.
En sonunda. Bir dakika. Tamam. Hop. Bir dakika. Şimdi bir yerde kod var. Ben onu biliyorum. İnternetten baktım ama lütfen buna hile demeyin, tamam mı? 55 55 71 55 71. Ne oldu şimdi buna? Ne? Arkadaşlar, bir aksaklıktan dolayı oyunumuz bizi attı. Save de yapamamıştık. Bir tane save makinesi vardı. Ona da gelemedik. Ama bir daha deney yiyemeyeceğim. Neden? Bu hep böyle yapıyor. Oyunda bir hata var. Aksaklık oluyor hep. Hep oyundan bize atıyor. Ama ne de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın.